Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an karşımda görmüş olduğunuz Amasra Kemere Köprüsü. 8. ve 9. yüzyıllarda Romalılar tarafından yapılmış. 2013'te tarafımızdan restorasyonu yapılmış tarihi bir köprü. Hemen yanında ağlayan ağaç var. Önce bir şu manzarayı bir çekeyim. Sonrasında ağlayan ağacı da anlatacağım inşallah. Ama diğer videolarımda da söylediğim gibi üstüne basa basa söylüyorum. Gelmiş, görmüş olduğum en güzel sahil ilçesi, sahil kasabası. Yani Türkiye'de burayı ilk sıraya koyun. Bu kadar abartıyorum. Türkiye'de gezilecek yerler arasında ilk sırayı buraya koyun. Hemen yukarısı da Ceneviz Kalesi, şu yukarısı. Evet. Hatta burada bir tabela var. Bak bak. Deniz ve doğa manzarası ağlayan ağaca çıkmadan Amasra'yı gezdim demeyin. Çok doğru söylüyor. Evet. Tarihi Kemer Köprüsü'nde bir kedi. Merhaba kedi. Şu manzaraya bakın Allah aşkına ya. Efsane ya. Yani asker arkadaşım buralı. Bana burayı biraz bahsetmişti de ben abartıyor diye düşünmüştüm ama <laughs> bence az anlatmış. Ben çünkü Bartın çok fazla duyduğum bir yer değildi. Küçük bir ilçe gibi bir şey sanıyordum. Gelecek çok fazla bir yer yok zannediyordum. Asker arkadaşıma da aynen böyle söyledim. O yüzden burada 2 gün kalacağım dedim ama geldim gördüm ki o bana dedi ki sakın ha dedi. En fazla günü oraya ayır dedi. Diğer illeri boş verdi. En fazla günü oraya ayır dedi ama dediğini dinledim. Birkaç gün daha fazla kalacağız burada ama kesinlikle değer. Kesinlikle değer bir yer burası. Karşı tarafı. Şu evlerin denizin kenarında böyle yukarıda şu güzelliğine bakın, duruşuna. Hemen şu karşıda görünen de Tavşan Adası.
Ne tavşan? Ne orası?
Şu adanın ismi Tavşan Adası'ymış oğlum. Şu kale. Bu hangi kale? Bu şeye mi bağlı gene? Ceneviz Kalesi mi oluyor? Aynen. Deniz Feneri de varmış. Üç pano ağlayan ağaç ne tarafta? Tabela zaten gösteriyor. Ağlayan ağaç ve Deniz Feneri bu taraftaymış. Kolay gelsin. Sağ ol. Merhaba pisi. Tam fotoğraflı.
Çok güzel tarihi yerleri var. Bulduk, hayırlı işler. Ağlayan ağaç ileride mi abi daha? Sağ ol abi. Hey be, yıkılmış ev. Allah bilir burada kimler geldi, kimler geçti. Ne anlar yaşandı. Ne hüzünler, ne sevinçler. Evet, ağaç çok ağlıyormuş. Ağaç çok ağlıyormuş. Aslında ağlama değil de farklı bir durum. Şimdi yanına gideyim, anlatacağım. Vay. Buradan da efsane görünüyor. Ya buranın gülleri çok güzel ya. Her tarafta gül ağacı var. Ama bir de muhteşem yani. Sanki birbirleri yarışmışlar. Bu Bartın'a girdiğimden beri her tarafta bahçeler birbirleri yarışmışlar sanki. Her gül, kapı girişleri, sağ sol, bahçe duvarları, her tarafa. Hoş bulduk. Ne kadar mısır? Çok mu yordular seni? Ayakkabılar ne işe yaradığını burada bir daha gördük. Demek sadece giymeye yaramıyormuş. Ayakkabıları çöpe atmayın bundan sonra. Evet, buradan da efsane ötesi görünüyor. Hele tavşan adasına baksana. Ne kadar martı var orada.
Evet sevgili dostlar, ağlayan ağaca geldik sonunda. Şimdi ağlayan ağaç denizden ve havadan aldığı nemi bünyesinde toplayan bir selvi ağacıymış aslında. Ağlayan ağaç topladığı nemi ilkbahar ve sonbahar aylarında yağmur damlası olarak. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Amasra Bartın'dayız. Türkiye'de birçok sahil kasabası, sahil ilçesi gördüm. Bodrum dahil buna ama ben bu kadar güzel bir sahil ilçesi görmedim. Buna inanın. Efsane bir yer. Şu an Kurban Bayramı'na 4 gün falan var. Şu an bile bir yoğunluk var. Araç koyacak yer biraz sıkıntı oluyor ama yine de değer. Hele hele bayramda gelmeyi düşünmeyin buraya. Çünkü burada hareket edemezsiniz. Buna eminim. Bayramdan birkaç gün önce veya birkaç gün sonra gelin. Burası kesinlikle ama kesinlikle listenizin tepesinde olsun. Eğer denizi seviyorsanız. Bu karşıda görmüş olduğunuz Amasra ilçesinde bulunan Direkli Kaya. <clears throat> Bu kaya Cenevizliler tarafından 13-15 yüzyıllar arasında inşa edildiğini ve denizi aydınlatmak ve gözetletmek için yapılan bir yapı. Tabii ki zamanla biraz tahribata uğramış. Yani bir nevi bunu deniz feneri olarak kullanmışlar. Kaya <clears throat> 7 metre uzunluğundaymış. <clears throat> Evet, bu taraftan da çok güzel görünüyor. Oradan da çekeyim bir manzaranızı. Hemen sol tarafında yukarıda da Ceneviz Kalesi var. Ceneviz Kalesi. Bakın burası da Amasra'nın kıyıları. Tam Trabzon Uzungöl. O hava var yani. Yüksek tepeleriyle, doğasıyla. <clears throat> Ağlayan ağaç denizden ve havadan nemi bünyesinde toplayan bir selvi ağacıymış. Hemen üzerinde dut ağacı var. Ağlayan ağaç dediğimiz bu. Selvi ağacı yani. Ağlayan ağaç topladığı nemi ilkbahar ve sonbahar aylarında yağmur damlası olarak geri verirken görmeye doyulmaz manzaralar <clears throat> sunuyormuş. Bakın yakından bakalım selvi ağacımıza. Bir nevi ıhlamura benziyor.
Evet. Burada deniz feneri de varmış. Buradan deniz fenerine geçelim. Wow. Aşağısı çok fena uçurum. Gidiyorsun. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Amasra Boztepe Aşıklar Tepesi'ndeyiz. Boztepe Aşıklar Tepesi. Hemen ağlayan ağacın üst kısmı oluyor. Veya başka ne vardı orada? Neyse. Dur. Burada çok güzel şu sarı çiçekler var. Çok efsane kokuyor ya. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Ah. Burada birazcık fazla uçurum burası. Ama efsane manzarası var bakın. Şu kısmın biraz şeye benziyor. Sarıyer Garipçe Kalesi var. O kısma benziyor şu kısım biraz. Uçurum kısmı. Ama fevkalade. Şuraya bakın ya. Evet sevgili dostlar. Bu çiçeğin adını öğrendik bu arada. Katır tırnağıymış. Katır tırnağı. Bakın birçok çiçek var. Mükemmel kokusu var. Hatta bir esanstan da bunu hatırlıyorum ama hangisinin olduğunu şu an anımsayamadım. Hemen altımız Bartın. Üstü ağlayan ağaç. Yolda gelirken ağlayan ağaç, o doğru gelirken Kemerdere. Kemerdere Köprüsü değil mi tarihi? Ha evet, Deniz Feneri de buradaymış. Bir de Deniz Feneri var burada. Demek ki buradan daha büyük uçurumu. Deniz Feneri burada olduğuna göre. Çok küçük bir deniz feneri.
Koskocaman, ben bile korkuyorum, Şadet korkuyor.
Neden korkuyor?
Ben bile korkuyorum, Şadet korkuyor.
Evet, burası deniz feneri. Meteoroloji gözlem sahası. Tam böyle akşam çay getirip manzaraya karşı çay içecek bir yer. İlçenin ışıklarına karşı.
Baba ya hareket etmiyor.